Efendim hayırlı satışlar.
Sağ olasın kardeş.
üç haftadır e, şap hastalığıyla ha- e, hayvan pazarı kapalıydı. Neler söylemek istersiniz? Bir zararınız oldu mu? Bugün de açıldı.
Tabii ki hayvan pazarları kapandığı zaman bu iş burada fazla fabrika olmadığı için Çayır'da, Tercan'da bu bölgede insanların geçim kaynakları hayvancılık üzerine.
Evet.
İster istemez etkileniyorlar. Ama genel olarak şap Türkiye genelinde söyleniyor ama ahırlarda falan da sorduğumuz kadarıyla da şap yoktu. Bu neden kapandı onu da bilmiyoruz ama üretici zor durumda.
Sizin hayvanlarla ilgili bir şapla ilgili bir sorun oldu mu yoksa?
Yok, hiç olmadı şu ana kadar. Ben altmış yaşındayım.
Evet.
altmış senedir kalktı kakalı bu şeydi. Biz şap hastalığının ne olduğunu da görmedik. Şu ana kadar bizim ahırımızda öyle bir şey gör, görmedik.
Evet. İsim soyisim neydi efendim?
Metin Dündar.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Metin Bey?
Vallahi aklım kesti keseli yapıyorum. Hep elimizden değnek hiç düşmedi ki bizim. De.
Hayvanları nereden getiriyorsunuz?
Genellikle Tercan tarafı, Erzincan, Kelkit tarafı. Bu şu anda pazarlar kapalı olduğu için pazarların ne olduğu da belli değil.
Nasıl şu anda satışlar falan nasıl? Evet.
Yani piyasa tam kurulmadı.
Tam oturmadı diyorsunuz piyasa.
Oturmadı. Tabii bu da hemen hemen bir ay sürer.
Peki ortalama bir düve veya dana fiyatlar nedir şu anda?
Ortalama dana fiyatları elliden başlıyor, yetmiş seksene kadar, düve de altmıştan başlıyor, yüze kadar gidiyor.
Peki bu fiyatlar sizi kurtarıyor mu?
Fiyatlar kurtarmıyor. Bir torba yem altı yüz elli bin lira nasıl kurtaracak efendim? Bu yemeden bu iş olmuyor.
Ee, vatandaş mesela şeyin alım gücü falan ne durumda?
Hani yok, bu, bu hayvancılık yapan insanlar bu ülkenin gönüllü köleleri. Bunları küstürmemek gerek. Bunları desteklememiz gerek.
Peki yetkililerin e, neler yapması gerekiyor?
Vallahi yetkililer sahaya inmesi gerek.
Nasıl olacak? Evet.
Sahaya inmeseler olmaz. Masa başında bu iş olmuyor. Hani Tarım İl Müdürlüklerinde çalışan arkadaş sahada olacaklar.
Sahada olacak gerekli desteği.
Evet, biz sahadayız. Biz hayvanların başındayız. Sabah dörtte kalkıyoruz. Akşam saat ona kadar hayvanların içindeyiz. Onlar da sekiz saat mesai yapıyorlar. Bir zahmet sekiz saat yaptıkları mesai sahaya insinler.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Bayburt merkezden Erzincan'a hayvan almaya geldim.
Evet. yetmiş beş. İsim soy isim neydi efendim?
İsmim Baba Kemal, halk arasında tanınan Baba Kemal. Bayburt esnaflarından.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz efendim?
Efendim?
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
kırk iki yaşındayım. Hemen hemen otuz sene oldu.
Peki üç veya dört haftadır şap hastalığından dolayı hayvan pazarı kapalıydı.
Evet.
Bu süreçte neler yaşadınız? Sorunlarınız var mıydı?
Sorunlarımız şap hastalığı diye bir şey yoktu.
Evet. Sizin hayvanlarda bir sorun yok muydu?
Evet. Kesinlikle hiç kimsede şap hastalığı yoktu.
Peki zarar ettiniz mi bu?
Zarar, tabii zarar. Ye, ye, hayvanlar yedikleri bizden gitti.
Peki e, ortalama bir hayvanın fiyatı nedir?
Hangisi mesela şu şu hayvan şu anda danasıyla beraber seksen T L istiyoruz.
Mesela hangi şu hayvanı satacak? Peki kurtarıyor mu bu fiyat sizi?
Kurtarır gibi oluyor işte. Yapacak bir iş yok yani hayvanımız ye, yiyor içiyor, maliyetine zor satıyoruz.
Yani e, kurtarmıyor.
Ya kurtar, zarar etmiyoruz, kârda yani kârda yok.
Kâr ve zarar yok diyor.
Evet.
Peki yetkililere neler söylemek istersiniz?
Yetkililere dışarıdan malı kesinlikle getirmesinler.
Evet. Evet.
Çiftçi zaten ölmüştür.
Evet.
Çiftçi diye bir şey yok yani. Şu angus yani dışarının angus denilen cinsi getirip bize kredi kredi yani güzel e, gösterip de bize uygulamasınlar yani bu sistemi. Biz istemiyoruz.
Yani iç piyasanın canlı
Bizim hayvanımız bize yetiyor.
yetiyor.
Evet.
Efendim hayırlı günler diliyoruz.
İyi günler, iyi günler.
Hayırlı satışlar. üç dört haftadır e, şap hastalığından dolayı hayvan pazarı kapalıydı.
Sağ olasın. Teşekkürler, iyi günler. Doğrudur.
Bugün de e, açıldı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Zararınız oldu mu?
Söylememiz illaki mesela alım satım olmadığı için, devamlı içeride yediği için, yemler mesela beş yüz liradan altı yüz elli liraya çıktığı için vatandaş, herkes bunu yapan bir insanlar acızlanıyor, illaki zarardayız. E, onun için et fiyatları da birbirine standart değil. Fiyatlar bugün mesela adam dört yüz lira, dört yüz yirmi liradan aldığı zaman bir baksan ki üç yüz elli liraya düşmüş. Onun için vatandaş hani bunu bırakmak zorunda kalıyor. Eski bir eski bir düzen yok, eski bir şey, hareketlilik yok. E, eskiden mesela diyelim ki herkes yapıyordu. Ben elli altmış tane tosun besisini yaptığım zaman bugün bir tane sığırım yok. Küçük başa düşmüşüm. Küçük başta da üç yüz dört yüz tane yaptığım zaman bugün elli tane <clears throat> küçük baş hayvanına düşmüş gibiyim. Neden bu ileri geliyor? Yani standart piyasanın olmadığından dolayı. Onun için vatandaş azizleniyor. Yani bunu yapmamak zorunda kalıyoruz. Meselemiz bu.
İç piyasanın canlanması için e, yetkililer neler yapması gerekir?
Evet.
Çözüm öneriniz var mı?
E, yetkililer neler yapmak lazım? Şimdi bunu açığını söylemek lazım ki şu ki eskide ne devlet kompineleri vardı. Bunun için e, standart fiyatları vardı. Randımanı vardı. Onun için mesela hani e, bir de kopa şey kooperatifleşme mesela şey vardı. Bunu buna dayanarak vatandaş bunu yapma zor. Yani yaptığı zaman da heyecanla yapıyordu. Beş tane yapayım derken on tane yapmak istiyordu. Daha farklı yapmak istiyordu. Onun için yani herkes özen veriyordu. Şimdi de kaçıyor hayvandan. Nedir? Bu hayvan mesela hani bizi bitirdi. Boş çalışıyoruz gibisi anlamına geliyor.
Peki efendim ortalama e, küçükbaş hayvanlar bu Fiyatları kaç liradan başlıyor?
Evet. O da hayvanı sekizden başlıyor, dokuzdan başlıyor, ondan başlıyor, on bir, on iki, on üç, on dörtten gidiyor tanesi.
Ama şu anda fiyatlar e, satış fiyatları kurtarmıyor mu?
E, şimdiki bu anda yani zaten piyasa düşkü, düştüğü gibi vatandaş burada bak düşünüyor. Diyor ki ya sen işte koyunun atıyorum yirmi kilo otuz kilo. Ya diyor ki üç yüz liradan şu tutuyor. Ama bu satıldığı zaman herkes diyor ki ya ben bu koyunu alayım beş yüz liradan satarım. O mesele bitmiştir yani onun için kimse yapamıyor.
Şimdi şey var efendim, çoban maliyetleri de herhalde eklendi.
Çoban maliyetleri zaten daha da farklı. otuz kırk arasında.
Onlar da eklenince kurtarmıyor.
Onlar da ekleyince vatandaş işte yapan bir arkadaşlar artık mecbur kalıyor yapmamaya.